Evet, Konya Karatay Obruk Hanı'na gelmiş bulunuyoruz. E, Obruğumuz tadilatta bulunuyor. E, bakımı yapılıyor. Evet. Sultan Hanı'ndan sonra gelen en büyük hanlardan bir tanesi. Ana yola dört kilometre mesafede. Oldukça güzel bir evet han. Evet, o hanın açık alanı, yazlık alanı ve kışlık alanı. Evet. Evet, işte böyle karşı taraf kışlık alan oluyor. Böylece handan çıkıyoruz. Burası Obruk Mahallesi diye geçiyor. Burada bir de obruk olduğunu söylüyorlar. Onu daha sonra ziyaret edeceğiz. Thank you.